İzlediğiniz bu video bana bir devrin kapandığını hissettirdi. Kendisine buz devri desek de bizlere iç ısıtıcı bir devri anımsatan bu güzide animasyona ait yayınlanan son kısa film hepiniz gibi beni de derinlere daldırdı. Peki bu videoda neler oluyor? Bu Scrat, onu hepiniz tanıyorsunuz. Belki daha önceden ismini duymadınız çünkü kendisinin yer aldığı sahnelerde hiçbir zaman diyalog yer almadı. Esasında Scrat yer aldığı çoğu sahnede yalnızdı. Ancak sürekli peşinden koştuğu, korumak için hayatını tehlikeye attığı palamut'u saymazsak. Evet, bir palamut ve bir sincapın yer aldığı bu sahneler bize yaşattığı komik duygulanımların dışında koskoca buz devrinin tüm hikayesinin de başlangıcı oldu. Ve bu videoyu hazırlamaya başlamadan önce karşılaştığım bir kısa film buz devrinin bizlere veda ediyor olabileceğini düşündürdü. Çünkü yayınlanan bu kısa filmde Scrat animasyon film serisi boyunca arzuladığı palamuta kavuşuyor ve onu güzelce midesine indiriyordu. Peki bu video neden beni ve sanıyorum birçoğunuzu duygulandırdı? Buna videonun sonlarında tekrar değineceğim. Ama önce gelin hem buz devrini hem de bu sevimli dostumuzu yeniden tanıyalım. Buz Devri'nin ilk filmine gitmek için zamanı tam olarak 20 yıl geriye sarıp 2002'nin Mart ayına gitmemiz gerekiyor. O zamanlar tabii ki 3D animasyonlar için emekleme yılları. Blue Sky Stüdyosu'nun zamanın ötesinde bu filmi, buz devrinde yaşamını sürdüren Manfred isminde nesli tükenmekte olan bir mamut, eğlenceli ve sakar bir miskin hayvan Sid ve karizmatik ama yufka yürekli kaplan Diego'nun birbirleriyle kesişen hikayesini anlatmaya başladı bize. Ve bizler bu hikayeyi o kadar çok, o kadar çok sevdik ki defalarca seyrettik, izlemekten hiç sıkılmadık. Özellikle televizyonlarda yayınlanan ustaca Türkçe dublajı eminim hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Kaplan'ı seslendiren Haluk Bilginer,
Kendi çocuğumuzu burada hayal edip duruyorum. Oğlum en iyisi olacak.
Mamut'u seslendiren Ali Poyrazoğlu
Hey tüy yumağı. İlk hokey oynadığımız günü hatırlıyor musun? Hani sen kaygan diye basmaya korkuyordun.
ve Sid'i seslendiren Yekta Kopan'a
Bunu yapıyorlar? Neden? Kimse beni sevmiyor mu? Miskin Sid'i düşünen tek bir kimse yok mu bu dünyada yoksa?
koca bir nesil adına buradan teşekkürlerimi sunmak isterim. Sonrasında ne oldu peki? Tabii ki devam filmleri gelmeye başladı. Sırasıyla 2006, 2009, 2012 ve 2016'da Buz Devri adı altında animasyonlar bize sunuldu. Ve son olarak 2022'de Buz Devri Buck Wild'ın Maceraları ismiyle karşımıza çıktı. Ama maalesef son filmde dublajlarda alıştığımız isimlerle anlaşma yapılamadı. O haberde biraz iç burkmuştu açıkçası.
Bunun dışında Buz Devri'nin tam 9 tane kısa filmi bulunuyor ve bunları seyretmediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Şimdi gelelim Scrat'a. Scrat Buz Devri'nin hikayesinde temel bir karakter olmasa da aslında her şeyin başlamasına sebep olan karakterdi. Her filmin başında bu şanssız ama tutkulu karaktere birkaç dakikalık kısımlar ayrılıyor bildiğiniz gibi. Ama tüm seriye sebep olan 2002'deki bu sahneydi. Videonun başında Scrat'ı sincap olarak nitelendirdim ama Scrat tam olarak sincap değil. İsmini sincap anlamına gelen squirrel ve fare anlamına gelen rat sözcüklerinin birleşiminden alan sevimli dostumuz kurgusal bir hayvan türü. Ama şöyle bir enteresan bilgi var. 2011'de Scrat'a oldukça benzeyen bir memeli tanımlandı. Yeni tanımlanan takson Cronopio dentiacatus bir sincap değildi ve Senozoik'te yaşamadı. Terianlarla yakından ilişkili olduğu düşünülen bir grup memeli olan Dryolestoidlere aitti ve yaklaşık 100 milyon yıl önce Patagonya'da yaşadı. Dostumuzu seviyorsanız Scrat's Gone Nutty, Scrat's No Time for Nuts, Scrat's Continental Crack Up ve Scrat's Spaced Out isimli orijinal kısa filmlere göz atabilirsiniz. Gelelim asıl konumuza. Finale isimli, daha önce hiç video yüklememiş, ne olduğu belirsiz bir YouTube kanalı 13 Nisan'da bir video yayınladı. Başlığı The End olan videoda Scrat palamut'u yiyordu. Video ne anlama geliyor? Aslında anlamı oldukça basit. Buz Devri'nin yapım stüdyosu Blue Sky Studio kapanıyor. Ve animasyon ekibi şirketin maskotu olan Scrat'la da bir veda videosu yayınlamak istemiş. Bu veda beni bazı konularda düşündürttü. Scrat'ın hayatının merkezinde palamut vardı. Tüm amacı ve hayalleri onun üzerineydi. Tıpkı bizlerin hayat içerisinde sahip olduğu arzular gibi. Belki hiçbir zaman ulaşamayacağımız o yüksek hayallerin arzusu. Hayalimize ulaşmamızın ne kadar iyi olduğu ya da ne kadar kötü olduğu hep kafamı kurcalamıştır zaten. Hayaller hep ulaşılmak için kurulsa da onlara ulaştığımızda küçük de olsa bir hüzün çöker içimize. Her sabah bizi uyandıran, yolculuk boyunca bizi ayakta tutan, düştüğümüz zaman kaldıran daimi anlam ortadan kalkar çünkü. Tüm gerginlik kendisini bir gevşemeye bırakır ve ölüm gibi bir şey olur. Scrat o palamutu yediğinde de her şeyin artık bittiğini, hikayeleri devam ettirecek bir motivasyonun kalmadığını düşündüm. Ama öyle değil. Zira Disney Plus'ta Scrat'a özel bir dizi yayınlanmaya başladı bile. Tam da 13 Nisan'da. Ben henüz izlemedim ama görüntüleri ve içeriği ilgi çekici görünüyor.
Stüdyo kapanmasına rağmen nasıl devam edebiliyor diye sorabilirsiniz. Şöyle ki Buz Devri'nin tüm haklarını Disney daha önceden satın almıştı. Haliyle orijinal yapım stüdyosu kapansa bile Disney bu seriyi devam ettirecektir. Bugünkü videoda sizlere içimden gelenleri paylaştım. Sizler Buz Devri'ni izlediniz mi? Scrat hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.